Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. 18.5 milyon işçi ve memura ek ücret. Paralar hesaba yatırılacak, gelir vergisi ve 675 lira ödeme. Kamu çalışanları dahil tüm çalışanların ödeyeceği gelir vergisinden ise asgari ücrete isabet eden gelir vergisi kısmı kadar indirim yapılması sağlanıyor. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca, çalışanlara ödenen ücretlerin aylık brüt asgari ücrete isabet eden kısmı üzerinden damga vergisi alınmaması yönünde de düzenleme hayata geçiriliyor. Asgari ücret zammı sonrasında gündeme gelen konular hakkında detayları haberimizde derledik. İşte son gelişmeler. Ocak ayında yeni maaşlar hesaplarda olacak. Ocak ayı maaşları yeni asgari ücretten yatacak. Peşin ücretler 1 Ocak'ta, peşin almayanlar 1 Şubat'ta maaşlarını 4253 liralık yeni asgari ücret üzerinden alacak. İşte, açıklamanın detayları. Kamu çalışanları dahil tüm çalışanların ödeyeceği gelir vergisinden ise asgari ücrete isabet eden gelir vergisi kısmı kadar indirim yapılması sağlanıyor. Ayrıca, çalışanlara ödenen ücretlerin aylık brüt asgari ücrete isabet eden kısmı üzerinden damga vergisi alınmaması yönünde de düzenleme hayata geçiriliyor. Ücret gelirlerinin vergilendirilmesinde, asgari ücretin aylık brüt tutarının büyük bir kısmı gelir vergisinden istisna edildiğinden, uygulama alanı kalmayan asgari geçim indirimi uygulaması da kaldırıldı. Cumhurbaşkanına yetki veriliyor. Kabul edilen yasa teklifi ile 2021 yılında tahminlerin üzerinde gerçekleşen genel bütçe gelirlerinin, genel bütçeli idare bütçelerine ödenek eklenebilmesine imkan tanınıyor. Bu çerçevede bütçe dengesi bozulmadan, gerçekleşen gelir kadar kamu hizmetlerinin ihtiyaç duyacağı ödeneklerin idare bütçelerine eklenebilmesi sağlanıyor. Yıl içerisinde eklenebilecek ödenek tutarı, bütçe kanununda yer alan gelir tahmini üzerinde gerçekleşen gelir fazlası ile sınırlandırılıyor. Bu kapsamda, fazla bütçeyi kullanma yetkisi Cumhurbaşkanına verildi. Yeni sistemde bekar bir çalışanla evli, eşi çalışmayan 3 çocuklu çalışan arasında vergileme açısından bir fark olmayacak. EC'nin kalkması nedeniyle ücrette azalma olmayacağı gibi çalışanların eline geçen net ücret artacak. Gelir vergisi istisnasının yanı sıra damga vergisi istisnası da uygulanacak. Damga vergisi istisnası, tüm çalışanların aylık ücretlerine 37,98 lira avantaj olarak yansıyacak.
İşçiye ödenen net ücretin öncelikle brüt tutarı bulunacak. Brüt tutar üzerinden hesaplanan vergiden asgari ücret için hesaplanan vergi mahsup edilecek. Böylece net ücret ile çalışanlar da brüt ücretle çalışanlarla aynı avantajdan faydalanacak. Gelecek yıl 5004 lira olarak belirlenen brüt asgari ücret için normalde 675 lira gelir vergisi ödenmesi gerekiyor. İşte asgari ücret zammı ve vergi düzenlemeleri sonrasına net maaş ve AGİ hesaplamalarındaki değişiklik ve maaşa yansımalarına ilişkin son dakika gelişmeleri. Asgari ücretten gelir ve damga vergisi alınmamasına yönelik düzenleme, tüm ücret ve maaşların asgari ücret tutarı kadar kısmını da kapsayacak şekilde genişletildi. Ücret vergisine ilişkin olarak merak edilen soruların yanıtları şöyle. Asgari geçim indirimi bekar, evli, çocuklu herkes için kalktı mı? Ücret gelirlerinin vergilendirilmesinde asgari ücretin aylık brüt tutarının %85'i gelir vergisinden istisna edildiği için uygulama alanı kalmayan AGİ düzenlemesi yürürlükten kalkıyor. Yeni yıldan itibaren elde edilen kazançlarda asgari geçim indirimi uygulanmayacak. Yeni sistemde bekar çalışanla evli, eşi çalışmayan, çocuklu arasında vergi istisnası aynı olacak. AGİ'nin kalkması ücretleri düşürür mü? Mevcut uygulamada AGİ ücretten kesilecek gelir vergisinden kendisi, eşi, çocukları için her yıl belirlenen tutarda indirim yapılması esasına dayanıyor, net ücretle birlikte ödeniyor. Çalışanın net ücreti asgari indirimi kadar artıyor. Bekar çalışana %58'i, evli, eşi çalışmayan ve 3 çocukluya %100'ü iade ediliyor. Yeni düzenleme ile asgari ücrete kadar kazançlar vergi dışı kaldığı için AGİ'nin iadesi söz konusu olmayacak. AGİ'nin kalkması nedeniyle ücrette bir azalma söz konusu olmayacak. Çalışanların eline geçen net ücret artacak. Asgari ücretliler vergi dilimine takılacak mı? İşçi, memur ayrımı olmadan tüm çalışanların brüt 5004 liraya kadar olan ücreti gelir vergisi, damga vergisinden muaf olacak. Yeni sistemle asgari ücretli hiçbir çalışan vergi diliminden etkilenmeyecek. Asgari ücretli önceden Eylül, Ekim, Kasım'da vergi ödüyordu. Artık ödemeyecek, vergi dilimi nedeniyle ücreti düşmeyecek. Gelecek yıl uygulanacak asgari ücrete göre 5004 liraya kadar olan kısımdan sadece %14 SGK primi işçi payı, %1 oranında işsizlik sigortası fonu işçi primi kesilecek. Vergi istisnası çalışanın kazancını nasıl etkileyecek? Bugünkü sistemde asgari ücrete kadar olan gelirde vergi istisnası evli, eşi çalışmayan 3 çocuklu çalışanlar için geçerli.
Buradaki vergi istisnası gelir vergisiyle sınırlı. Bekar çalışandan verginin %50'si kesiliyordu AGİ olarak. Şimdi tamamı kesiliyor. Asgari ücretlinin eline 675 lira fazla para geçecek. Asgari ücrete kadar olan bütün çalışanlarda gelir vergisi istisnası herkes için uygulanacak. Damga vergisi istisnası da aylık ücrete 37,98 lira olarak yansıyacak. Vergi indiriminin net ve brüt kazanca yansıması nasıl olacak? Net ücretin brüt tutarı hesaplanarak vergiden asgari ücret için hesaplanan vergi mahsup edilecek. Net ücretle çalışan da brüt ücretle çalışan da bu avantajdan yararlanacak. Brüt 5004 lira üzerinde örneğin 10.000 lira net ve brüt kazancı olan vergi iadesi alabilecek mi? Mevcut sistemde 10.000 lira brüt maaşı olan bir çalışanın 1275 lira vergi ödemesi gerekiyordu. Bugünkü sistemle devam edilse maksimum 675,54 lira AGİ bu tutardan düştüğünde ödenecek vergi 599,46 lira ilk vergi dilimi için olacaktı. Bu durumda 10.000 lira brüt kazancı olan yaklaşık 7.824 lira net maaş alacak. Eski sistemdeki AGİ de bunun içinde olacak. Diğer yandan 10.000 lira net maaşı olanın brütü yaklaşık 13.987 lira. Gelir vergisi matrahı 1783,44 lira olacaktı. İşçi yasal kesintileri sigorta, damga, işsizlik 3978 lira. Brütten düşüldüğünde 10.675 lira olacak. Dolayısıyla 675 liralık AGİ, eski sistemde, net maaşa ilave edilmiş oluyor. Net ücretle birlikte veriliyor. Brütte AGİ vergiden kesildiği için doğrudan içinde yer alıyor. Net ve brütte AGİ uygulamasının ayrıca bir tebliğ ile açıklığa kavuşturulması bekleniyor. Gelecek yıl gelir vergisi dilimlerinde bir değişiklik var mı? Ücret gelirlerine uygulanacak gelir vergisinin ilk dilimine tabi kazançlar %33 artırılarak 32.000 liraya yükseltildi. Gelir vergisi oranı yeni yılda 32.000 liraya kadar kazançlar %15, 32.000 ile 70.000 lira arası %20, 70.000 lira ile 250.000 lira arası kazançlar %27, 250.000 lira ile 880.000 arası %35, 880.000 lira üzeri kazançlar %40 uygulanacak. Yeni asgari ücret hangi tarihte hesaba yatacak? Ocak ayı maaşları yeni asgari ücretten yatacak. Peşin ücretler 1 Ocak'ta, peşin almayanlar 1 Şubat'ta maaşlarını 4253 liralık yeni asgari ücret üzerinden alacak.
Yeni asgari ücret tazminatlara nasıl yansıyacak? Ocak ayından itibaren kıdem tazminatları son brüt maaş üzerinden hesaplanacağı için işten ayrılanlar için hesaplamada yeni asgari ücretin brüt rakamı olan 5004 lira geçerli olacak. Asgari ücrete %50,5'lik artış memur, emekliye yeni yılda yapılacak zamma yansır mı? Asgari ücretteki bu tarihi zam hem özel sektör hem de kamuda ücret artışını da beraberinde getirecektir. Sürmekte olan toplu iş sözleşmelerinde yeni asgari ücret dikkate alınacaktır. Emekli aylığı ve memur maaşları da 2002'de zamlanacak. SSK, Bağkur emeklileri 5 aylık enflasyonla %10'un üzerinde zammı garantilerken asgari ücretteki artış da dikkate alarak yıllık bazda bir iyileştirme yapılması planlanıyor. Yine Ocak ayında memurlara toplu sözleşme dışında enflasyondaki artış dikkate alınarak ek protokolle zam yapılacak. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.